Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun hamuru yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evde oyun hamuru yapacağız. Hem sağlıklı olacak hem de malzemelerimiz çok az malzemeyle çok güzel bir oyun hamuru elde edeceğiz. Hepiniz evde yapabilirsiniz. Nehir, bize malzemeleri sayar mısın?
Un,
Evet, bir su bardağı unumuz var.
da un, tuz,
Yarım su bardağı tuzumuz var.
yağımız,
Evet, yağımız var.
sonra
İçi su dolu, yarım su bardağı su dolu bir kabımız var.
var böyle
Böyle bir gıda boyamız var.
gıda boyamız var.
Biz böyle kullandık. Normalde sıvı da kullanıyorlar. Bir de unla tuzumuzu karıştırmak için bir kabımız var. Evet Nehir, başla bakalım. Önce unla, e, unumuzla buraya unumuzla tuzumuzu karıştırıyoruz.
Hı. Hepsini katalım.
Evet, hepsini koyuyorsun anneciğim.
Bunu da hepsini koyalım.
Evet, onu da koyuyorsun. Tamam, onları böyle buraya koy istersen.
Böyle.
Yukarı kaldır.
Dur koyalım.
Ee, tamam, sorun yok.
Ay özür dilerim.
Şimdi onları bir güzel karıştır bakalım Nehir'cim.
Karıştırıyoruz.
Evet, şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, iyice karıştırıyoruz. Karıştır karıştır Nehir'cim iyice.
Siz de evde yapabilirsiniz.
Evet, evde yapılabilir dedik zaten.
Çok güzel bir kıvam oldu.
Evet, daha kıvam almadı. Daha şimdi ikisi birbiriyle karışıyor, un ve tuz. Nehir. Tamam Nehir, şimdi onu bırak kızım kenara güzelce.
Şimdi yağımızı döküyoruz.
Hayır hayır hayır.
Ha.
Önce e, gıda boyası koyacağız.
Gıda boyası.
Ben sana böyle koyayım. Çünkü çok koyduk mu bu sefer eli de boyayabiliyor.
Batırır.
Evet, çok az.
Çok az koyuyoruz. Mavi bir oyun hamurumuz olacak. Ee, inşallah.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Eğer toz kullanıyorsanız bu kadar yeter. Tamam Nehir'cim, bir karıştır onu bakalım.
Şimdi bununla mı karıştırayım?
Evet, onunla. Evet, onunla karıştırıyorsun.
Mavi rengini aldı bile arkadaşlar.
Evet, şöyle gösterelim. Ay, ne kadar güzel bir mavi oldu. Şöyle yakından.
Hızlıca böyle olduğuna bakmayın. Birazdan bu kadar bu kadar <laughs> olacak.
Evet. Evet. Tamam, güzel karıştır Nehir'cim.
Çok güzel oldu.
Evet. Evet. Un parçası kaçmış içine. Neyse. Tamam Nehir, şimdi bir tatlı kaşığı kadar yağdan koy bakalım kızım.
Yağdan da bu kadar koyuyoruz.
Evet. Tamam, koy onu. Biraz daha koy Nehir ki daha yumuşak.
Hepsini atayım ben.
Yok yok, birazcık daha. Tamam, o çok olsaydı neyse.
Çok atarsak eğer sert olabilir.
Tamam. Karıştır şimdi onu suyla tekrar.
Evet.
Bu kadar da su güzel.
Evet, çok güzel oldu. Kıvam böyle yakınlaştıralım. Evet, çok güzel oldu. Tamam. Şimdi unu koyalım Nehir.
Ay, ben anneciğim koy.
Şöyle koyalım. Tamam kızım. Koy bakalım unu.
Nasıl, elimle mi?
Hayır, olduğu gibi böyle koy.
Tamam, koyayım ben Hepsini şöyle katıyoruz.
Tamam, koy bakalım Nehir'cim. Evet, hepsini koyduk. Tamam. Şimdi önce biraz kaşıkla karıştır. Sertleşmeye başladığında elini alırsın Nehir. Tamam.
Şimdiden <laughs> çok sert oldu bu.
Evet.
Oy.
Evet. O rengi çok tatlı bir mavi oldu Nehir. Böyle bebek mavisi dediğimiz bir mavi oldu.
Evet. Çok güzel oldu.
Evet.
Çok sert oluyor bu arkadaşlar ilk yaptığımızda.
Tamam. Şimdi elinle yap bakalım Nehir.
Dur, şöyle yapalım.
Hı hı. Oradan ayır anneciğim. Heh. Tamam kızım.
Şöyle yaparak.
Şey, kaşıktan elinle sıyırırsan. Koy bunun içine. Koy bunun içine.
Bunun içine koyayım.
Tamam. Evet, elinle başla bakalım. Hamur yoğurur gibi. Marifetini görelim. <laughs>
Marifetim buymuş benim.
Evet. Bayağı marifetliymişsin.
Aynen, ellerimden çok güzel olur.
Evet.
Ama biraz maviden başka beyaza kaçtı.
Ama çok güzel bir mavi oldu bence. Böyle bir bebek mavisi gibi oldu.
Evet, bebeklerin giydiği mavi gibi. Şu masadaki mavi gibi.
Evet.
Ay, ellerim. Karıştırıyorum. <laughs> Çok güzel.
Nasıl güzel oluyor ama.
Güzel oluyor ama biraz tuz kıvamına ellerim sanki.
Olsun.
Olsun, bir şey olmaz.
Hı hı. Zaten tuz ana şeyi ya. Elini al, elini öyle yap. Hı. Alttan yap kızım. Evet. Oo, ne güzel bir renk oldu ya.
Bakın.
Evet.
Çok güzel oldu.
Evet. Bayağı.
Oyun hamuru gerçekten de oldu.
Evet. Biraz daha yalnız yapman gerekiyor vıcıklama.
Biraz daha yoğuralım.
İstersen bunu alalım burada vıcıkla masada. Koyalım.
Zaten yapıştı yok bir yere şu an.
Yapışmaz zaten oyun hamuru olduğu için.
Aynen, evet.
Hmm, bak ne güzel. <laughs>
Şuradaki prenseslere benzedi biraz.
Evet.
Mavisi beyaza kaçtı dediğim gibi.
Evet. Evet. Yani çok az koyduk ya maviyi, o yüzden. Zaten çok mavi olmasında bir gereği yok.
Aynen.
Çok değişik ve evet, çok değişik ve güzel bir renk elde ettik Nehir.
Evet, sonuçta elinizle oynuyorsunuz. Evet. Çok güzel oldu.
Evet. Şöyle Nehir'cim bir kıvamını göstereyim arkadaşlarına. Arkadaşlar kıvamı şöyle.
Böyle.
Ee, bakın şu şekilde göstereyim.
Kıvam dediğimiz oymuş demek.
Şöyle.
Şimdi yağlarını <laughs> alalım.
Gerçekten hem yumuşak. Yani yağı ne kadar atarsanız hamurunuz o kadar yumuşak olur.
O kadar yumuşak böyle. Ama çok atarsanız da çok sertleşir.
Evet.
Sıcak olmuş.
Evet, ne yapacaksın şimdi bize Nehir?
Şimdi size bir tane çiçek yapayım.
Evet, bize bir çiçek yap bakalım.
Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Sonra böyle açıyorsunuz.
O ne güzel oldu.
Sonra parmaklarınızı da böyle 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 yapıyorsunuz.
Seni de alayım şöyle.
Şöyle şöyle.
<laughs> Nehir çok ciddi iş yapıyor.
Ne? Sonra şuralarını şuradan şöyle açıyorsunuz.
Oo, pasta hamuru gibi oldu Nehir.
Böyle yapıyorsunuz.
Evet, çiçeğimiz çok güzel oldu. Başka ne yapacaksın bize Nehir?
Size bir tane de gül yapayım. Ay gülü yaptım zaten.
Evet, bir de evet, bir de takipçilerine çok güzel
Evet, eğer eğer oyun hamurunu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
ne yapacaksın bakalım. Sürpriz olsun. Evet, videomuzu beğendiyseniz, Nehir reklam geçti size.
Like atmayı
Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
unutmayın.
Ve bu hamuru, oyun hamurunu muhakkak deneyin.
Evet.
Gerçekten çok güzel oluyor. Birkaç renkle birlikte yapabilirsiniz.
Siz böyle bir tane değil birkaç tane yapabilirsiniz.
Evet.
Böyle.
Biz de internette gördük ve denedik. Ee, ilk defa gerçekten güzel oluyor.
Evet. Çok güzel bir şey yaptım.
<laughs> Ne yaptın anla- anlamaya çalışıyorum şu anda ama.
Bilmiyorum. Kafamdan bir şey yaptım işte.
Evet. Çok değişik.
Şöyle böyle bir şey. Ay benim insan yapmam çok gelişiriktir.
Evet. Evet.
İnsan yapayım bir tane size.
İnsan yap. Siren kafayı yap bence sen.
Aa evet.
<laughs> Evet.
Ben sürekli siren kafayı bilenler biliyordur.
Evet, siren kafayı.
YouTube'da sürekli gezenler siren kafayı ciddiden bilirler.
Evet, siren kafayı bilmeyen yoktur herhalde.
Aynen. YouTube'da popüler oldu yani.
Nehir, evet, Nehir çok güzel yapıyor siren kafayı. Oyun hamurundan siren kafa. Bu kadar da uzun gerçekten boyu.
Siren kafayı çok güzel yapıyor. Korkanlar vardır ama korkmayın. <laughs> Bir şey yok yani. Şöyle.
Evet, böyle bir kulağı var kocaman.
Kulaklar değil onlar. Ağzı.
Ağzıymış, yanda ağzı varmış. Ben o da ağzıymış.
Bir tane bu da ağzı. Gözü.
İki ağızlı.
Bunu biraz aşağıdaydı bu.
Evet, o biraz aşağıdaymış.
Kolunu yapıyorum biraz.
Kolunu yap bakalım.
Şöyle biraz uzun da onun kolu.
Evet.
Ayaklarına kadar de geliyordu yani kolu.
Evet.
Popüler.
Evet. Ayaklarına kadar geliyor değil mi Nehir?
Aynen.
Bakacağız şimdi, göreceğiz biz de. Ben de ilk defa göreceğim. Normalde tabii YouTube'da gördüm ama
O kadar da çok izleyemedim.
evet, o kadar da çok bakamadım.
Şöyle biraz aceleli yapıyorum.
Tamam, bekle, yap. Sen. Böyle iki kulağı var arkadaşlar. Böyle kolları var.
Kolum var, kulak değil.
Ayaklarına kadar kolları var.
Ay, döküldü yere.
Ve öyle de uzun bir ayakları var.
Şöyle. Ayaklarını biraz yap.
Siren kafa.
Evet, bu da siren kafa arkadaşlar.
Ben çekeyim istiyorum.
Şöyle göstereyim. Siren kafa. Böyle uzun kollu, yandan ağzı olan.
Bunu
Tamam Nehir'cim, şimdi arkadaşlarına videoyu bitirelim.
gidiyor.
Evet, gidiyor.
Gitti.
Şimdi ahtapot oldu aynı.
Siren kafanın gidişi ölüşü.
Evet.
Artık.
Şimdi e, videoyu bitirelim Nehir burada.
Görüşürüz arkadaşlarınız like atmayı unutmasın.
Evet, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.